Vallahi benim ticaretimde bir saatin bile lafı olur. Babam hep şey derdi. Evlat derdi. Vermiş olduğun borç para her zaman 24'e bölünen bir rakam olsun ki saatlik faizini kolay hesaplayabilesin derdi. Bir gün 24 saat ya hani o bakımdan.
<laughs> Hakikaten çok enteresan bir laf etmiş babanız. Neyse bunca yılın hatırını artık bir gün beklersiniz diye tahmin ediyorum.
Vallahi elimde olsa beklerim ama bizden para bekleyen insanlar da var. Yine de şöyle bir şey yapabiliriz belki.
Nasıl?
Sen bana bugün açıktan bir 100.000 YTL gönderirsin. Ben de bugünkü sıkıntımı aşarım. Yarınki çekinden 90.000 YTL'sini düşeriz.
O bir gün için 10.000 YTL faiz yani.
He, bu da sen yabancı değilsin diye ha. Nasıl? Uygun mu sana?
Artık uygun olacak, ne yapalım? Yani aslında dediğim gibi geçici olarak bir nakit sıkıntısı yaşıyoruz. Gemide tam 900.000 YTL'lik malım var ve şirketin bütün nakdini işte bu mala yatırdım ben.
Vallahi benim yapabileceklerim bu kadar sana Ekrem Bey. Sen bana bugün 100.000 YTL gönderiyor musun, göndermiyor musun? Bana onu söyle.
Bir şeyler ayarlamaya çalışacağım mutlaka Suat Bey.
Pekala. Bekliyorum parayı.
Tamam.
Ha bu arada çek yarın ödenir demiştin. Sözüne de güveniyorum. Bak yarın da ödeyemezsen sözleşmeye göre vadesi gelmemiş taksitleri de tahsil etmem gerekir.
Doğrudur. Hadi. Güle güle.